Bu güzel dünyada hayatınıza giren her insanın bir sebebi vardır. İster ilahi yolla olsun, ister ibretlik olsun. Herkes hayatınıza bir sebep için girer ve daima ortada daha büyük bir amaç vardır. Bazen biriyle tanışırsınız ve öyle bir şey olur ki ikinizin hayatı da bir anda değişiverir. Ya da bu insan her şeyi allak bullak eder. İster iyi, ister kötü algılayın ama her rastlantı size en iyiyi sunabilmek için gelir. Bu gibi farklı ilişki tipleri hayatınızı ilginç hale getiren ve değiştiren şeylerdir. Bazen biriyle tanışırsınız ve bunu hayatınız boyunca yaşadığınızı veya tevafukun gücünü tecrübe ettiğinizi hissedersiniz. Eş zamanlılık yani tevafuk, Carl Jung'ın anlamlı rastlantıları açıklayan, evrenin bize yardım etmek için işaretler ve insanlar gönderdiği inancına sahip bir kavramıdır. Kimse kimseye tesadüfen gönderilmez. Böyle derin manaları anlamak sizi daha ileriye yol almanıza ve kendiniz hakkında daha fazla şey öğrenmenize yardımcı olur. Eğer kendinizi yitik ve kafası karışmış hissediyorsanız, hayatınızı tamamıyla değiştirebilecek insanlarla tanışmaya yakın olabilirsiniz. Belki onların gelişi size ilk başta pek fayda etmeyecek ve daha fazla acıya sebep olacak. Belki siz de alışılmadık şekilde davranacaksınız ve ancak o kişiyle yollarınız ayrıldığında bir şeyler öğreneceksiniz. Unutmayın, bu tecrübelerin hepsi sizi büyütmek ve tekrar kendi yolunuza koymak içindir. Hayatınıza giren insanın bir sebebi vardır ve bu sebep sizin içinizde saklı bir şeyleri ifade edebilmenizi sağlamak içindir. Hayatınızda zor bir süreçten geçiyorsanız bazı ruhsal bağlantılar gelebilir ve size bu düşünceli anlarınızda çok yardımcı olabilir. Ancak bunun için işaretleri görmelisiniz. Kendi beyninizin içine tıkılıp kalmayın. Örneğin otobüste yanınıza oturan ve konuşmaktan kaçındığınız o yaşlı teyzenin sizinle sohbet etme çabası size yeni ufuklar açacak bir koridorun anahtarı olabilir.
Hayatınıza sadece bir süreliğine giren insanlar olacaktır. Hayatınıza belli süreliğine giren bu insanlar sizi uyandıracak kıvılcımı ateşleyecek kişiler olabilir. Ya da sizin iyiliğiniz adına takip ettiğiniz yolda size bariyerler koyabilir veya yeri geldi mi sizi durdurabilir. Genellikle bu enerjik bağ o kadar güçlüdür ki çok rahatlıkla hissedersiniz. Bu kişiler bir süreliğine hayatınızda kaldıktan sonra giderler. Ömürlük ilişki çok özeldir. Huzur içinde akar gider ve neşe verir. Sakindir ve çılgın enerjilere ya da telaşa gerek yoktur. Bu ilişkiler size hep iyi hissettirir ve iki taraf da hayat amaçlarına ulaşmak için birbirlerine hizmet ederler. Bu ilişki tipleri bir ömür sürer, çok nadirdir ve değerlidir. Bu bir aşk vasıtasıyla da olabilir, bir arkadaş, hatta aile bile olabilir. Bu gibi bağları tecrübe ederken insanları etkilemenin en iyi yolu rahatlayıp kalbinizi sevgiyle doldurmaktır. Asla ilişkileri zorlamayın. Akışına bırakın. Affedin ve karşılaştığınız herkese sevgi yollayın. Hiçbir şey tesadüfen yaşanmaz. Her durum, her insan ve her tecrübe sizi olmanız gereken yere götürür. Ömürlük diye tabir edilen bu kişilerle ilişkileriniz bu sebeple çok ama çok özeldir.